Rusya'nın başkenti, dünyanın en güvenilir şehirlerinden biri olan Moskova'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizinle Moskova şehrini gezeceğiz. Ondan önce size kaldığım yeri göstermek istiyorum. Moskova'da Instagram'dan tanıştığım Ömer abinin misafiriyim. Sağ olsun beni evinde misafir ediyor. Otostopla 2 gün süren yolculuğun ardından dün akşam Moskova şehrine vardım. Bir önceki videoyu izlediyseniz Ömer abiyle ufak bir Moskova şehir turu yapmıştık. Ben size bugün tekrardan hepsini detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Evin hemen şöyle bir manzarası var. Karşı tarafta çok güzel bir park var. Geniş alan var. Karşıda görüyorsunuz binaları. Şu tarafta şöyle bir manzarası var. Aşağıda park alanı var. Şöyle ufak şirin bir balkonu var. Burası da mutfak alanı. Şöyle gayet geniş bir mutfağı var. Bu Ömer abimizin bisikleti. Bununla bazen parka gidip sürüş yapıyor. Burası kiler. Burası tuvalet, banyo. Giriş kısmında da şöyle ufak bir koridoru var. Burası da yatak odası. Gayet geniş. Burada bir çekyat var. Burası çok yüksek bir bina. Karşıda gördüğünüz dairelerden de anlayabilirsiniz. Rusya'da böyle bir apartman dairesinin kirası sadece 500 dolar. Ama olay sadece evde bitmiyor. Hemen size neler olduğunu da göstereceğim. Böyle bir binada her katta 12 daire var. 4 tane de asansör var. Bina 25 katlı bir binaymış. Ve ilginç olan binanın asansöründe tamamen sadece reklam için bu şekilde bir ekran var. Ne kadar çok posta kutusu olduğundan çok fazla bina sayısı olduğunu anlayabilirsiniz. Apartmanda en ilgincime giden özellik şöyle bir kahve makinesi var. Bu şekilde insanlara hizmet sunmuşlar. Gece yarısı inip istediğiniz kahvenizi alabilirsiniz. Ya da sabah işe giderken kahvenizi alabilirsiniz. Ve gündüz burada binanın güvenliği oluyor. Dış görünümü de bu şekilde. Havada şansımıza çok güzel güneş. Dün geldiğimde hava çok çok daha mükemmeldi. Biliyorsunuz şu anda Rusya aktif bir savaş halinde ve ambargo altında. Ama şunu da söyleyebilirim ki bu Moskova şehrinde savaşa dair hiçbir izlenim yok. Hem sınırı uzaklığından kaynaklı hem de şehir merkezi tamamen farklı bir konumda. Bu ambargo dolayısıyla Rusya'da 6000'den fazla marka geri çekilmiş durumda. Avrupa markaları. Onlar yerine tabii alternatif markalar yer alıyor Rusya'da şu anda. Ama Rusya yine de bu ambargolardan çok etkilenmiş durumda değil gibi görünüyor Moskova'da. Ki etkilenmedi de zaten. Ekonomisi de gayet iyi durumda şu anda. Türk ekonomisinden daha da iyi diyebiliriz sonuç olarak. Şöyle etrafın temizliğini de gösterebilirim size. Sokakların temizliğini görüyorsunuz. 67 ruble, yani 70 ruble kesiyor. Bu gördüğünüz dünyanın en büyük yeraltı metro ağlarından biri olan Moskova'nın yeraltı metro ağı sistemi. İçeriden dışarıya doğru örümcek ağ şeklinde yuvarlaklar bütün şehri sarmış durumda. Merkezi nokta burası oluyor. Burası da Kızıl Meydan oluyor. Moskova'daki bütün metrolar Kızıl Meydan'a çıkıyor mutlaka. İlla ki bağlantı oluyor. Yer altından hiç çıkmadan bile bütün şehri metro sayesinde dolaşabiliyorsunuz. Rusya'da metro ilk Sovyetler zamanında 1935 yılında o zamanlar 13 metro istasyonu varmış. Giderek genişletilerek aktif bir şekilde kullanılıyor. Aynı zamanda 2. Dünya Savaşı zamanlarında da sığınak olarak kullanılmış ve hala da Rusya ve Ukrayna Savaşı'ndan dolayı sığınak olarak kullanılıyor bazen. Hemen size metronun içinde göstereyim bu şekilde.
Uzay mekiğine benzetiyorum ben biraz. Rusya'nın kendi halkı bile metro ağının çözemiyor. Arkada gördüğünüz abla bile metro haritasına bakıyor. Şimdi ben size olduğum yeri göstereyim. Ben şuradayım. Şu yeşil hattı takip edip Kızıl Meydan'a gitmek için şuraya gideceğiz. Burası da yine transfer noktası oluyor. Diğer metrolara aktarma noktası oluyor. Yani burada bütün yollar Kızıl Meydan'a çıkıyor. Hemen size indiğim metro istasyonunun tavanını gösteriyorum. Görüyor musunuz? Ufak ufak heykeller, işlemeler yapmışlar. Rusya'nın bütün sokaklarında, bütün metrolarında sanat icra ediliyor. Sokaklara çıkınca da gösteririm ben şimdi size. Yani her köşe başında müzik çalan birileri ya da dans eden insanlar oluyor. Gördüğünüz gibi kıyafetim değişmiş olabilir bir önceki sahneyle. Çünkü ben de videoya başladım arkadaşlar. Gittim Kızıl Meydan'a falan güzelce gezdim. Ama klasik bir turist gezisi gibi bir video olduğu için benim içime sinmedi açıkçası. Sadece böyle Kızıl Meydan'ı etrafını falan gezmiştim. O yüzden bugün tekrardan video çekmek istedim. Bu sefer birçok nokta ekledim rotama. Zaman yeterse eğer hepsini ziyaret edeceğim. Büyük ihtimalle uzun, geniş, kapsamlı bir Rusya Moskova gezi videosu olacak. O yüzden sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü Moskova şehri sadece Kızıl Meydan'dan ibaret değil. Kızıl Meydan'a doğru gitmeden önce size yol üstünde bulunduğum noktaya yakın bir saray vardı. Onu göstermek istedim. Daha önce Kraliçe 2. Catherine için yapılmış burası ama onun ölümüyle tamamlanmamış. İçini müze olarak dizayn etmişler. Opera binası vesaire var içinde. Şu yürüdüğüm yolun yeşilliğine, güzelliğine bakar mısınız? Rusya'da çoğu yer böyle arkadaşlar. Yemyeşil. Gerçekten insanlara yaşam alanı yaratmışlar şehir dizaynında. Müzenin girişi 750 ruble olduğu için içine girmeyeceğim maalesef. Ama dış görüntüsü de çok güzel olduğu için hem kendimi ziyaret etmek istedim hem de size göstermek istedim. Buranın konumunu, hangi metro istasyonunun yakın olduğunu açıklamaya eklerim. Oradan gelmek isterseniz siz de gelip ziyaret edebilirsiniz. Şurada yerde iki tane sincap var. Bakalım gidene kadar kaçmazlarsa inşallah. Biraz daha yaklaşayım. Bak bir tane de ileride var. Bak bak geldi, bana geldi. Yok ki maalesef elimde bir şey. Elimde bir şey yok ve sana verebileceğim bir şey yok maalesef. Bak onlar hazırlıklı gelmiş. Tabii yerli halk bildiği için burada sincaplar yaşıyor. Hazırlıklı gelmişler. Ben nereden bileyim böyle sincap çıkacak karşıma. Bilseydim yemin ediyorum bir avuç fındıkla gelirdim ya. Şurada güzel bir giriş kapısı var. Şöyle bir çekelim bakalım fotoğrafını. Burası da opera binası diye geçiyor. Şu an aktif kullanılıyor mudur onu bilemiyorum. Şöyle bir araba var. Turistleri gezdiriyor burada sanırım. Bina bu şekilde arkaya doğru uzuyor. Arkamda yapıyı görüyorsunuz. Bu karşıdan bu yapı çok daha güzel görünür. Daha doğrusu. Böyle güzel bir saray görüntü olarak. Girişi evet, içeride insanlar var ama dediğim gibi 750 ruble. O yüzden biz girmeyeceğiz. Burası da yine sarayın bir parçasıymış. Bu heykeli yapılan iki abimiz de Rusya'nın 18. yüzyılda önde gelen mimarlarındanmış. Büyük ihtimalle bu yapıyı bunlar yapmıştır. O yüzden onların da anıtını yapmışlar buraya. Burası tam 405 hektar büyüklüğündeymiş arkadaşlar. O yüzden bayağı bir geniş bir alan. Moskova Meydan'a doğru yürüyorum. Şurada gördüğünüz Metropol Otel burası. Burası buranın en popüler otellerinden biri ve tabii ki pahalı otellerinden biri. Zaten öndeki araçlardan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şurada ufak bir Dünya Saati heykeli vardı. Size orayı göstermek istiyorum. Şu gördüğünüz alan Manej Meydanı diye geçiyor. Buranın altında bir alışveriş merkezi var. Hemen karşıda bir yarımküre heykeli var. Size orayı göstermek istiyorum. Bu Dünya Saati Çeşmesi diye geçiyor. Bu cam kubbe buranın altındaki alışveriş merkezinin tavanı oluyor aynı zamanda. Kuzey Yarımküre'nin bir haritası ve çeşitli şeyleri gösteren saat gibi dönüyor. Farklı şehirlerdeki farklı saatleri gösteriyor. Bu yarımkürenin tepesinde de Moskova'nın sembolü olan mızrağıyla yılanın delen Aziz George heykeli bulunmakta. Şöyle görüyorsunuz, ejderha gibi. Yılandan çok ejderhaya benziyor ama hemen şurada da heykelin önünde ufak bir Moskova'nın olduğu konumu gösteriyor Kuzey Yarımküre'de. Moskova yazısı var. Bir de Aziz Vasil Katedrali'nin minyatürünü yapmışlar. Bu şekilde bir yeraltı alışveriş merkezi var. Kızıl Meydan'ın altı oluyor burası. Hemen şu üstte de gösterdiğim yer Kuzey Yarımküre heykelini hatırlıyor musunuz? Burası onun altı işte. Bakın etrafı görebiliyorsunuz. Burası Kremlin Sarayı'nın duvarları. Bu Devlet Tarih Müzesi. Bu da Yurtseverlik Savaşı Müzesi. Burası da Devlet Tarihi Müzesi. İçinde 22 bine yakın obje olduğu söyleniyor. Eski Rus paraları koleksiyonu vesaire. Hatta eski kabilelere dair kalıntılar olduğu söyleniyor. At heykelinin üzerindeki abimiz de Mareşal Jukov'muş. İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanya'sına karşı Kızıl Ordu'yu zafere taşımış. Ondan dolayı da böyle bir anıtını yapıp onurlandırmak istemişler. Hemen şu gördüğümüz yapıda Yurtseverlik Savaşı Müzesi. Bunun içine giriş büyük ihtimalle ücretlidir. Biz en iyisi şöyle büyük kapıdan Kızıl Meydan'a doğru geçelim. Ama ondan önce size bir şey göstereceğim. Hani Nasrettin Hoca Türkiye'de bir nokta belirlemişti. Tam hatırlamıyorum. Burası dünyanın merkezi diyor ya. Kırşehir miydi? Nevşehir miydi? Çok iyi hatırlamıyorum. O belki kolpadır ama buradaki bilgi gerçek. Bu gördüğünüz yuvarlak nokta Moskova'nın merkezi noktası. Şöyle bakıldığında çeşitli hayvan figürleri görülüyor. Bir pusula şeklinde dizayn etmişler burayı. Moskova'da diğer şehirlere olan mesafeyi ölçerken burayı sıfır noktası olarak alıyorlar. Buradan itibaren diğer şehirlere ölçüyorlar. İnsanlar geliyor, burada fotoğraf çektiriyor. Ablayı görüyor musunuz? Yerdeki parayı alıyor. İnsanlar geliyor buraya, yere para atıp dilek diliyor. Ablamız da yere atılan paraları topluyor bedavadan. İş. Amca detaylı bir şekilde bakıyor. Kaldı mı orada para diye. Kızıl Meydan'a büyük giriş kapısı burası. Hemen önünde ufak bir kilise var. Biz de ufaktan Kızıl Meydan'a doğru ilerleyelim o zaman. Ve Kızıl Meydan'a girmiş bulunmaktayız. Dört tarafında ayrı sanat eseri var. Güzel bir kilise görünüyor burada. Bir girip içine bakalım hemen nasılmış. Kilisenin içi bu şekilde. İnsanlar dua ediyor. O yüzden çok ses çıkarmamaya çalışıyorum. Duvarlarda yine böyle tanrıları işaret eden resimler, görseller.
Burada da Hazreti İsa sembolize edilmiş. Şu anda dünya ünlü Kızıl Meydan'dayız. Hemen size 360 derece olarak göstereyim etrafı. Hemen bu tarafta GAM AVM var. Dünya ünlü markaların içinde yer aldığı. Köşede ufak bir kilise var. Burası Devlet Tarih Müzesi. Hemen onun yanında Başkanlık Sarayı, yani Kremlin Sarayı. Başkanlık Sarayı'nın duvarının önünde hemen Sovyetler Birliği'nin kurucusu Lenin'in mozolesini görüyoruz. Adamın cesedini mumyalayıp buranın içine koymuşlar. Hemen karşıda şu anda göremesek de onun arkasında Aziz Vasil Katedrali var. Moskova'nın en ikonik yerlerinden biri olan Kızıl Meydan'dayım şu anda. Bu Kızıl Meydan etrafındaki tarihi ve renkli binaların sunduğu görsel şölenle turistlerin Rusya'ya geldiğinde ilk durak noktalarından biri oluyor. Bu bölge ilk kurulduğunda pazar alanı olarak kullanılıyormuş. 1990 senesinde de UNESCO Dünya Mirası listesine girmiş. Bu meydan tarih boyunca birçok olaya tanıklık etmiş. Hazır Moskova'nın kalbindeyken size hemen Moskova ile ilgili 2-3 ufak tefek bilgi vermek istiyorum. Gelmeden önce dikkat etmeniz gereken, içerik üreticisi olarak en önemli olan şey benim için internet. İnternet demek de tabii ki sim kart demek oluyor. Sim kart alımı maalesef Rusya'da artık turistler için biraz daha zorlaştırıldı. Pasaport kopyası, kimlik fotoğrafı, banka hesabı vesaire vesaire gibi bazı belgeler istiyor. O yüzden sim kart alımının %100 detaylı olarak nasıl olacağını bilmiyorum. Bana sağ olsun evinde misafir olduğum Ömer abi sim kart verdi. Onu kullanıyorum. Onun dışında bir de para olayı var. Rusya'da bildiğiniz gibi bizim Mastercard'lar, Visa kartlar çalışmıyor. Bu yüzden yanınıza tamamen cash para getirmeniz gerekiyor. O cash parayı da işte dolar olur, euro olur, TL olur. Bunu bankalar aracılığıyla Rus rublesine çevirebilirsiniz. 1 dolar şu anda 80 ruble. 1 TL ise 1,96 ruble, yani 2 ruble diyebiliriz. O zaman ilk önce dünya ünlü GAM alışveriş merkezine girelim bakalım içerisi nasılmış. Şöyle giriş kapılarından hemen anlıyoruz ki mükemmel bir yere geldik. Burası 3 katlı bir bina. Şöyle sağlı sollu kaç tane ara köprüler var. GAM AVM önceden Sovyet şehirlerinde bulunan AVM'lere verilen isimmiş. Ulusal Devlet Mağazaları diye geçiyor. Sovyet zamanlarından kalma yine ismi bu şekilde ün yapmış. O yüzden artık da değişmemiş ismi. Bu AVM Rusya'nın en eski AVM'lerinden biri. Tavanı cam şekilde çeliklerle tabii güçlendirilmiş. Burada dünya ünlü markalar var. Dior mesela, bakın. Ama tabii ufak bir problem de var. Hemen birazdan açıklayayım size. Önce aşağı havuza doğru gidelim. Bakın Dolce Gabbana var mesela. Şurada yine başka bir mağaza var. Rusça olduğu için okuyamıyorum. Şöyle orta meydanı bu şekilde. Süs havuzu var. Havuzu karpuzlarla doldurdukları için tabii görüntü olarak insanların ilgisini çekiyor.
Burada dünya ünlü markalar var ama şu anda çoğu kapatmış durumda. Çünkü biliyorsunuz Rusya'daki savaş nedeniyle Rusya ambargo altında. Dünya ünlü markalar da bu AVM'den çekilmiş durumda yine. Ama şöyle bir durum var. Dükkanlarını kapatmamışlar. Sadece işlemiyor. Yani dükkan yine mesela atıyorum az önce gösterdiğim Dior mağazası açık. İçeride bir iki görüntü olarak manken var. Ama mağaza işlemiyor. Bunun sebebi de bu AVM'de yer almak çok pahalı ve de zor. O yüzden insanlar burada bir iş ticaret yapmamasına rağmen buradaki olan o dükkanın kirasını yine de ödüyorlar ki yarın öbür gün Rusya pazarına tekrar girmeye karar verirlerse aynı kaldıkları yerden devam etmeleri için. Bakın mesela Cartier'de bahsettiğim mağazalardan biri ülkeden geri çekilmiş. Şöyle bir yazı asmışlar kapılarına. Teknik sebeplerden dolayı kapalıyız diye. Mağazanın dizaynı her şey yerli yerinde duruyor ama içinde hiçbir ürün yok. Raflar bomboş. Ama burada ben hiç fotoğraf çekmedim ya. Fotoğraf çekeyim önce. Tek başınıza gezmeyin arkadaşlar. Tek başına gezince güzel fotoğraflar, videolar çekmek istiyorsun. Olmuyor. Az önce bir çiftten rica ettim. Böyle genç 18-19 yaşlarında. Reddettiler ya. <laughs> İlk defa birisi fotoğraf çektirme isteğimi reddetti. Şok oldum. Başta anlamadılar diye düşündüm. Sonra çünkü bana baktılar. Hani anlamadınız mı dedim. Yok anladık seni dedi ama dedim tamam istemiyorsanız sorun değil. We go dedi. Gidiyoruz dedi. Tamam dedim. Çok saçma. Sonra başka bir arkadaşa fotoğrafımı çektirdim. O da çok saçma fotoğraflar çekti. Yani anlayacağınız tek başınıza gezmeyin arkadaşlar. Şöyle Aziz Vasil Katedrali'ne doğru gidiyoruz. Bu akşam yine kesin bir şeyler olacak herhalde. Hazırlık falan yapıyorlar. Aziz Vasil Katedrali. Buranın en meşhur yapısı bu. Aziz Vasil Katedrali. Çok da güzel bir görünüşü var. 16. yüzyılda Korkunç İvan tarafından Kazan ve Astrahan hanlıklarının fethini anmak için yapılmış. Şu önünde gördüğünüz anıt da Minin ve Pojarski anıtı diye geçiyor. 1612'de Lehistan ve Litvanya işgalinden Moskova'yı kurtaran Kuzma Minin ve Dmitri Pojarski'ye adanmış bu anıt. Onlar için yapılmış. Anıtın önünde de Minin ve Prens Pojarski'ye minnettar Rusya 1818 yazıyor. Rusça bildiğimden değil, Google olduğundan. <laughs> 1860'lı yıllarda da bu şekilde kubbeleri farklı renklere boyanınca Rusya'nın dünya ünlü simgelerinden biri haline geliyor. Şöyle bir manzarası var. Şurada çok güzel bir tablo var. Onu size göstermek istiyorum. Şuna bakın. Mükemmel ya. Şu arkada gördüğünüz otobüs şehir turu yapıyor. 1,5-2 saat sürüyormuş. Her gün işte yarım saatte biri varmış. Onun ücreti de 4200 ruble. Moskova Nehri'nin kenarına geldim. Bu gördükleriniz tur tekneleri. Moskova Nehri'nde tur yapabilirsiniz bunlarla. Ama fiyatı kaç paradır bilemiyorum. Dur bir soralım ya kaç paraymış. Bangkok'ta yapmıştık. Nehir üzerinden gidince çok daha güzel oluyor. How much is for ticket and how many hours?
1600 рублей.
5600. Time? Time?
1 hour.
1 hour.
Start with space and finish with space.
Okay, thanks so much. 1600 rubleymiş. O da işte kaç? 1013, 10, bir 15-20 dolar falan yapıyor. 20 dolar yapmıyor da işte ona yakın bir şeyler yapıyor. Bir saat buradan başlıyor, gezdiriyor, sonra geri getiriyor buraya. Hava güzel değil. Hava güzel olsaydı, hava kapalı. Cidden binmeyi düşündüm. Şurada arkamda gördüğünüz yüzen köprü var. Oraya bir çıkalım, oradan manzaraya bakalım. Size nehir manzarasını göstereyim.
Şöyle. Şansımıza köprü kapalıymış arkadaşlar. Moskova'da popüler böyle bir yer var. Ne diye tarif edeyim bilmiyorum. Ama dünya mutfağı var burada. Burası hem club hem restoran diyebilirim size. Daha doğrusu gece club'a dönüşüyor. Şöyle sağlı sollu her tarafta restoranlar var. Bir de şu şekilde barlar var. Ortada da ortak yeme alanları var. Şöyle ortak yemek yeme alanları var. Şu karşıdaki sahnede akşam canlı müzik oluyor orada. Dün akşam biz buradan yemek yedik. Şimdi bakalım başka nerelerde neler var. Burada yine bu şekilde karışık yemekler var. Hello. Güzel görünüyor bunlar.
Лучшая еда только здесь.
Okay, good. Şöyle sağda solda her tarafta yemek yerleri var. Karşıda da görüyorsunuz bar var. Ben Kore mutfağını tercih ettim. Özlemişiz Kore mutfağını. Şöyle bir ramen söyledim. Etli. Şu şekilde koca et parçaları var içinde. Tabii ben Kore'deki porsiyonların büyüklüğünü unutmuşum. Şöyle kocaman bir tabak geldi önüme. GAM AVM'nin hemen yanında da şöyle bir cadde var. İstanbul'un İstiklal Caddesi, İzmir'in Kıbrıs Şehitleri Caddesi gibi. Buranın da popüler caddelerinden biri bu. Bir de şunu söylemek istiyorum. Moskova'daki insanların yaşam standartları, hayat koşulları gerçekten mükemmel durumda. İnsanlar kaliteli bir hayat yaşıyor. Bakın şu meydanda 2 gündür, 3 gündür geziyorum. En ufak herhangi bir problem görmedim yani. Bana olan bir problem değil. İnsanların birbirleriyle olan herhangi bir tartışma, ne bileyim birilerinin birilerine zorla bir şeyler sattırması vesaire. Bu tarz bir şey. İnsanlar rahat burada ya. Gayet güzel bir hayat yaşıyorlar. Avrupa'ya hiç gitmedim ama Avrupa şehirlerinin birçoğuna bence bin basar. Hatta İstanbul'a zaten bin basar. Ama yaşam kalitesi konusunda gezilecek yerlerden bahsetmiyorum. Şimdi Moskova'da ünlü olan şeylerden biri de metrolar. Dünyaca ün salmış durumda. Moskova'da raylı sistemler ta Sovyetler Birliği'ne kadar dayanıyor. Şimdi bir iki metro durağı gezeceğiz. Yani insanlar özel olarak metroları gezmeye bile gelebiliyor Moskova'ya. Bir saatinizi, 2 saatinizi falan metro duraklarına ayırabilirsiniz. İneceğimiz metro istasyonlarından birincisine geldik. Şu ihtişama bakar mısınız? Hangi metro istasyonu olduğunu yazarım ben açıklamaya. Daha doğrusu videonun üzerine, ekrana. Ufak taş işlemeleriyle yapmışlar bunların hepsini. Metrodan iner inmez hemen bizi mozaikler karşılıyor. Bu istasyonu tamamen mozaiklerle süslemişler. Şuna bakın. Trump'a benziyor sanki ufaktan ama. Burada da yine başka bir eser. Burası diğerinden daha iyi. Çünkü mozaiklerle renkli renkli yapmışlar. Benim hoşuma gitti. Burada da yine mozaikten bir tanrıçayı sembol etmişler.
Диаметром и аэроэкспрессом в аэропорт Шереметьево.
Hemen metrodan indiğimiz gibi manzara bizi karşılıyor. Burada da yine yukarıda seramiklerle görseller yapmışlar. Bütün yaptıklarında farklı bir konuyu işlemişler. Burada da yine başka bir konu işlemişler. Burada da Sovyetler Birliği'nin sembolü var, görüyorsunuz. Bir diğer metro istasyonu da burası. Burada da yine böyle duvara alçılarla bir şeyler yapmışlar. Moskova'nın biraz daha modern yapılarını göstereceğim. Dünyanın her yerinde olduğu gibi metropol şehirlerde bildiğiniz gibi uzun gökdelenler oluyor. Göz kamaştırıcı oluyor tabii. Şimdi oraya doğru ilerleyeceğim. Burası Moskova City diye geçiyor. Biraz daha iş bloklarının olduğu bir bölge. Turistik bölge değil de ama tabii yine yapılan binalarla güzel bir görüntü oluşturmuşlar. Gökdelenlerden birinin içine girdim. Baktım herkes giriyor. Ben de girdim, dedim büyük ihtimalle alışveriş merkezidir. Alışveriş merkezi gibi ama genellikle kafe ağırlıklı böyle. Şöyle aşağı katları da göstereceğim şimdi. Oralarda da yine kafeler var. Şöyle. Nehrin kenarına doğru geldim. Şöyle nehirden itibaren size manzarayı göstermek için biraz daha yakında tur tekneleri vardı. Bu saatte de gidiyorlar sanırım. Şöyle bir Moskova City manzarası. İş merkezleri, AVM'ler vesaire altlarında. Güzel bir görüntü. Buraya tamamen işte fotoğraf çekmek, size göstermek için geldim. Nasıl? Bugün Nazım Hikmet'in mezarına gideceğiz. Onun dışında bir de Ömer abinin tavsiye ettiği bir yer var. Bir de Devlet Kütüphanesi'ne gideceğiz. Şimdi şöyle bir parka geldik yine. Şöyle bir kozmonotluk anıt müzesi var. Şu gördüğünüz kocaman bir heykel. En ucunda da bir tane roket var uzaya gönderilmek üzere. Bu alanın sağına soluna da önemli isimlerin heykellerini yapmışlar yine. Karşı tarafta da görüyorsunuz. Kozmonotluk kelimesinden anlayacağınız üzere burası bir uzay müzesi. Sovyet döneminden kalan uzay giysileri, o dönemki uzay çalışmalarında kullanılan bayraklar, modeller falan, işte minyatür uzay gemileri bulunuyor bu müzenin içinde. Bir de en önemlisi olarak Yuri Gagarin'in kullandığı uzay kapsülü bulunuyor bu müzede. Bakın burada uzaya fırlatılan roketi tasvir etmişler. Bir de uzaya çıkan ilk köpek var ya, onu tasvir etmişler. Şu en başta gördüğünüz Sovyetler Birliği'nin kurucusu Lenin. Şu var ya. Burası Rusya Fuar Merkezi'nin ana girişi. En üstte görüyor musunuz? Bir kadınla adam tarımla ilgili büyük ihtimalle buğday tarzı bir şeyi kaldırıyorlar. Aynen buğday. Gördüğünüz yol Hindistan'daki Taç Mahal yoluna çok benziyor. Ya bir ortadaki havuz eksik. Burası dünyanın en büyük sergi, müze, rekreasyon alanlarından biriymiş. İlk başta 1939 yılında Sovyetler zamanındaki işte tarım başarılarını sergilemek amacıyla açılmış. Şu anda da yılda binlerce turist ağırlıyor. Biraz daha yakından göstereyim. Yine burada Lenin heykelini görüyoruz. Hemen arkasında da Mükemmel görüntüde bir yapı var. Lan bu yapının arkasından çok çok daha büyük bir alan çıktı. Size şimdi orayı göstereceğim. Bir de çok daha güzel. Diğer tarafta da uzay konseptli bir Luna Park var. En son çıkarken orayı da gösteririm. Şöyle 360 derece göstereyim. Sağlı sollu ufak tefek başka yapılar da var. Ve en ortada böyle büyük bir havuz var. Çok iyi görünüyor. Aa, bayağı büyük burası. Bu gördüğünüz çeşme halkların kardeşliğini temsilen yapılmış. Bu şekilde 16 tane kadın figürü var. Zamanında Sovyetler Birliği'ni oluşturan 16 cumhuriyeti temsil ediyor. Her ülkenin kendi geleneksel figürüne göre yapılmış. Onların hemen ortasında da büyük bir buğday demeti var. O da yine Sovyetlerin tarımsal alandaki başarısını temsil ediyor. Buraya en kötü 2 saatini ayırmanız lazım bence. Hepsini gezebilmek için. Bana şimdi dank etti arkadaşlar. Bu kadar çok yapı var diyorum ya. Bu bütün yapılar da yine Sovyetler Birliği'ni oluşturan 16 Cumhuriyeti temsil ediyor. Bütün yapılar. Örnek veriyorum. Mesela şurada beyaz bir yapı var gördünüz. O Ermenistan yazıyor üzerinde. Bak Özbekistan yazıyor karşıda. Abi çok mantıklı ya. Karşı taraf Kazakistan. Çok iyi ya. Bir de mükemmel dizayn etmişler. Mesela burada Özbekistan'daki Semerkant şehrini tasvir etmişler. Ona göre de mavi renk vermişler yine. Şöyle bir mekan yapmışlar. Yine Sovyetler Cumhuriyeti'nin olduğu ülkeler var. Rusça olduğu için tabii hepsini çok iyi anlamıyorum. İşte her ülkenin kendine ait lezzetleri var bu restoranda. Yine burada da aynı şekilde bir ülkenin yapısı var ama bunun üzerine hiçbir şekilde yazmamışlar hangi ülke olduğu. Karşıda da bir tane var. Aynı şekilde şu çok iyi görünüyor. Bu herhalde Rusya'nındır. Bu yapı Ukrayna'ya aitmiş arkadaşlar. Yine Sovyetlerden olan Ukrayna'yı temsil ediyor burası. Bu yapı da Beyaz Rusya'yı temsil ediyor. Bu yapı da Kazakistan'ı sembol ediyor. Bence en güzellerinden biri de bu olmuş. Kazakistan'a ait motifler, heykeller. Fuar alanından çıktık. Şimdi mezarlığa doğru gideceğiz ama önce size bir şey göstermek istiyorum. Hemen fuar alanının karşısında bu gördüğünüz Kozmos Hotel. Burası 1976-79 yılları arasında yapılmış. 22. Dünya Olimpiyatları zamanında yapılmış. O zaman Moskova'ya gelen insanları ağırlamak için böyle büyük bir otel inşa edilmiş. Evet dostlar, burası Moskova'nın Novodevichy mezarlığı. Burada Rusya'nın da ünlü isimleri yatıyor. Aynı zamanda Nazım Hikmet'in de mezarı burada ama nasıl bulacağımı bilemiyorum. Nazım Hikmet'in mezarını ararken size de böyle Rus mezarlarını göstereyim. Putin'e benziyor lan bu adam. Bakın burada da duvarlara asmışlar bazı ölen kişilerin isimlerini. Mezarı tesadüfen buldum. Numaralandırmışlar şöyle bölge bölge. Bu taraf tamamen 8 numara. 8 numaraları dolaşınca hemen şöyle yolun kenarında görebilirsiniz. Çiçekler var mezarın önünde birçok. Çiçeklerin durumuna bakılırsa sanki insanlar yeni bırakmış gibi. Nazım Hikmet Türkiye'deki siyasi düşüncelerinden dolayı, siyasi söylemlerinden dolayı Türk vatandaşlığından çıkarılıyor. Daha sonra son yıllarını Sovyetler Birliği'nde yaşıyor. En son vefatından sonra da buraya gömülüyor. Halbuki o memlekete gömülmek istemiş. Ailesi ve o zamanın yetkililerinin aldığı ortak kararla buraya gömmüşler. Burada da Vera yazıyor. Nazım Hikmet'in meşhur sevdiği kadın. Ve bu binada Rusya Devlet Müzesi.
Hemen önünde Dostoyevski heykeli var. Rusların meşhur yazarı. Buranın girişi için bir kart almamız gerekiyormuş ya da bilgileri doldurmamız gerekiyor. Bu sistemde Rusça yazdığı için Hintli arkadaş sağ olsun yardımcı oluyor bana. Pasaportumuzla tabii giriş yapıyoruz.
As well as photo in the center, bro.
Okay.
Yeah. Just I'll do this. Continue. You can go there, bro. She will give you the ticket.
Okay.
Yeah.
Thanks so much, brother. Take care. Ablamız kartımızı verdi. Bunu şöyle şuraya okutuyoruz galiba ya da şuraya okutuyoruz ve kütüphaneye giriş yapıyoruz. Burada 80 binden fazla kitap olduğu söyleniyor. Burası çalışma alanı bilgisayarda. İnsanlar tabii bizim gibi gezmeye gelmiyor, çalışmaya geliyor buraya. Şöyle tekli çalışma odaları var. Yukarı çıkan merdivenler var. Oğlum dışarıdan burası çok çok büyük görünüyor. Bunun devamı nerede? Sadece bu merdivenlerden mi oluşuyor? Burada da böyle bir çalışma alanı var. İçeride insanlar tamamen ders çalıştığı için çok fazla gürültü yapamadım. Dışarıdan çok daha ihtişamlı görünüyor ama içerisi çok da etkilemedi beni. Bu arada burası 1862 yılından beri hizmet veriyormuş. 47 milyona yakın kitap ya da belge bulunuyor bu kütüphanede. Bu kitaplar 367 ayrı dildenmiş. 35 bin kadar falan da Türkçe kitap varmış. Evet dostlar, son olarak Arbat Street'teyim. Burası Moskova'da gece hayatının döndüğü en baba bölgelerden birisi. Ama tabii sonbahar olduğu için, hava biraz serin olduğu için şu anda kimse yok. Hemen sağda da İstanbul Döner var. Bu videomuz buraya kadar olsun. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.